Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir menü hazırlayacağız. İpeksi dokuda patates püresi üzerine lokum kıvamında tavuk sote hazırlıyoruz. Yanına bir de pirinç pilavı yapacağız. Çok lezzetli bir tarif. Öncelikle tarifimizin tavuk sotesini hazırlıyoruz. Bunun için bir adet soğanı küp küp doğrayacağız. Bu verdiğim tarifi hazırlarken tek tek soğanı kavurayım, üzerine diğer malzemeleri ekleyerek teker teker kavurma işlemini yapayım demeden hepsini bir anda tencereye ekleyip çok lezzetli ve pratik bir şekilde hazırlıyoruz yemeğimizi. Özellikle de çalışan bayanlar için oldukça pratik, hem az malzemeli hem de gayet de gösterişli bir tarif. Mutlaka bu tarifi denemenizi öneriyorum. Malzemelerimizi doğrayıp böyle genişçe bir kase içerisinde hazır hale getirelim. Daha sonrasında da hepsini tencereye ekleyip tarifimize hemen pişirme işlemine geçmiş bulunacağız. Kişi sayısına göre miktarları tabii ki arttırabilirsiniz. Ben bir adet soğan ve bir adet çarliston biber kullandım. Tabii ki malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz de. Kapya biber varsa elinizde eğer kapya biber de katabilirsiniz. Çok güzel lezzet katacaktır o da. Yıkayıp küp küp yemeklik doğradığım biberlerimi de hemen soğanların üzerine ilave ediyorum. Sonrasında tavuklarımı sotelik doğrayarak hazır hale getireceğim. Ben bu tarif için 500 gram kadar tavuk kullandım. Tavuk göğüs kullandım. Sizler yine söylediğim gibi kişi sayısına göre miktarı arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. 4 kişilik bir aile için gayet ideal bir miktar. Tavuklarımı da doğrayıp hemen biber ve soğanlarımın üzerine aktarıyorum. Ve sonrasında az miktar sıvı yağ eklediğimiz tenceremize tavuk, soğan ve biberlerimizi aktaralım. Dilerseniz bu tarif için direkt domates kullanabilirsiniz küp küp doğrayıp. Ben yazın hazırladığım domates soslarım vardı, bolca yaptığım. Hemen domates sosundan kullanıyorum. Böyle biraz da salça kıvamında hazırlıyorum. Çok sıvı yapmıyorum ben o sosları. Tarifi de kanalımda mevcut bu arada. Asla ekşime gibi bir durumda olmuyor üzerinden aylar da geçtikten sonra. Yani o tarifle de ben her yıl yapıyorum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Asla pişman olacağınızı düşünmüyorum. O tarifle domates soslarınızı hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli, yapımı da oldukça pratik. Bu tarifle de hazırlayıp yazın kış için stok yapabilirsiniz domates soslarınızı. Yine farklı farklı tarifler de tabii ki var.
Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Sonrasında ben ilk aşamada sıvı yağ eklemeyi unutmuştum. O yüzden onu da sonradan ilave ediyorum. Bir 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gayet yeterli oluyor bu tarif için. Kapağını kapatıp tenceremizin suyunu salıp çekene kadar tavuklarımızı pişmeye bırakalım. Suyunu saldıktan sonra baharat ilavesini de yapabilirsiniz. Ben ilk aşamada eklemiyorum. Böyle suyunu saldıktan sonra ekliyorum baharatlarını. Yani pişmeye yakın ekliyorum. Baharat olarak da ben tuz, karabiber, pul biber ve biraz da sebze çeşnisi ekledim. Yine sevdiğiniz baharatlarla çeşitlendirebilirsiniz. Bu arada 2 adet orta boy patatesi de düdüklü tencereme attım. Hemen haşlanması için bir 12-14 dakika arasında düdüklü tencerede patateslerimiz de haşlanıp hazır hale gelmiş oluyor. Tavuklarımızı hemen farklı bir ocağa aktardım. Orada pişmeye devam ederken ben de hemen pilavımı hazır hale getiriyorum. Bunun için de böyle 3-4 yemek kaşığı kadar arpa şehriyeyi tencereye ekleyip kavurmaya başlayalım. Ben ilk aşamada sıvı yağ ile birlikte kavuruyorum. Çünkü tereyağı çok çabuk yanıyor biliyorsunuz. O yüzden sıvı yağda az miktar sıvı yağ ile birlikte arpa şehriyelerimi kavuruyorum rengi dönene kadar. Bu arada pirinçlerinizi de mutlaka yıkayıp iyice o beyaz suyunun akmasını sağlayın. Hatta öncesinde dilerseniz sıcak suda da bekletebilirsiniz. Ben genelde sıcak suda bekletmiyorum. Biraz hızlı davrandığım için mutfakta. Sıcak suda bekletmeden direkt pilavımı yapmaya başlıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz çok merak ediyorum doğrusu. Bunu da hani genelde diyeyim sıcak suda bekletiliyor, hazır hale getiriliyor. Bu da birebir ölçüyle yapılıyor. Sıcak suda pirinçleri beklettikten sonra tencereye de birebir oranında, yani 1 su bardağı pirince 1 su bardağı sıcak su olacak şekilde ekleniyor. Ben daha öncesinde bekletmediğim için 1'e 1,5 oranında yapıyorum. El alışkanlığı, hangisi daha kolayınıza geliyorsa, vaktiniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Yıkayıp süzdüğüm pirinçlerimi de tencereme ekleyip bir 2 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar tereyağını ekliyorum. Tereyağı çok güzel lezzet katıyor pilavımıza.
Ve devamında da sıcak suyumu ekleyeceğim üzerine. Söylediğim gibi eğer öncesinde sıcak suda bekletmezseniz pirinçlerinizi 1'e 1,5 oranında yapabilirsiniz. Tabii ki kullandığınız pirince de bağlı olarak kullandığınız bu su miktarında değişiklik olabilir. Direkt 1,5 su bardağı eklemeyebilirsiniz. Yani benim kullandığım baldo pirinçti ve öncesinde de suda bekletmediğim için 1'e 1,5 oranında tam ideal miktar oluyor. Asla lapa olmuyor. Çok güzel böyle tel tel ayrılan kıvamda oluyor pirinçlerim. Yine sizler kullandığınız pirincin markasına göre, çeşitine göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Sıcak suyumu ekledim ve üzerine de arpa şehriyeli pilavlarda, tel şehriye için de aynı şey geçerli. Renginde bir tık kararma olduğu için bunu önlemek adına birkaç damla limon suyu katıyorum. Ve tabii ki tuzumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı silme tuzumu da ekleyip karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp hemen pişmeye bırakacağım. Orta ayar ateşte mutlaka pilavınızı demlenmeye bırakın. Çok böyle ocağınız harlı ateşte olmasın yani. Bu şekilde kapağını kapatıp tenceremin pilavımı pişmeye bırakıyorum. Kısa süre içerisinde zaten hazır oluyor pilavımız da. Görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Lezzeti de gerçekten çok iyi. Tüm yaptığım detaylarıyla tarifleri paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu arada bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz menü önerilerinin gelmesi için de yorumlara evet menüler gelmeli, işte bize bu tarz içerikler üretmelisin diye de yorum yazarsanız çok sevinirim. Pilavımı hazırladıktan sonra da hemen patates püremi de hazır hale getiriyorum. Söylediğim gibi ben patateslerin dış kabuk kısmını soydum ve düdüklü tencerede 12-14 dakika kadar kaynadıktan sonra patateslerimi haşlanmaya bıraktım. Ve düdüklü tenceremi açıp hemen patateslerimi ezme işlemine başlıyorum. Sıcağıyla birlikte hemen üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ekleyip bu şekilde karıştırarak o patateslerin sıcağıyla zaten hemen eriyor tereyağımızda.
Böyle eze eze karıştırıyorum. Tereyağım tamamen eridikten sonra da üzerine kontrollü şekilde sütü ekleyerek 1 su bardağı, yani 200 milim süt kullandım. Ben yine yavaş yavaş ekleyerek o kıvamını yakalamasını sağlayabilirsiniz pürenizin. Süt ekleyince çok güzel oluyor. O ipeksi dokuya ulaşmış oluyoruz. Ve geriye kalıyor tuz ve kaşar peynirini eklemeye. Kaşar peyniriyle de böyle uzayan dokuda ve çok da güzel lezzette patates püresini hazır hale getirmiş oluyoruz. Bu arada bu tarif için sadece tavukla yapmayabilirsiniz. Üzerine et soteyle de çok güzel olacaktır. Pirinç pilavı, et sote çok güzel tarifler çıkarabiliriz farklı farklı. Bir tatlı kaşığı silme tuz ekleyip karıştırdım. Ve sonrasında da bir kase kaşar peynirini ekleyip yine karıştırıyorum. Son aşamada tavaya alıp ısıtacağım bunu çünkü sıcak olması gerekiyor patates püremizin de servis sırasında. Hazırladığım püreyi tavama aktarıp servis etmeden hemen önce patates püresini ısıtarak hazır hale getiriyorum. Ve servis tabağına sıcak sıcak pirinç pilavımı, yanına patates püremi ve patates püresinin üzerine de tavuk sotemi aktarıp güzel, hoş bir sunum oluşturuyorum. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz, gerçekten içten şekilde söylüyorum, bir saatinizi bile almayacak bir tarif. Gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni tercih ederek izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada ben malzemelerini açıklamalar kısmına da ekliyorum. Dilerseniz oradan bakarak da hazır hale getirebilirsiniz. Afiyet olsun.